I am a YouTuber. I am a YouTuber. I am a YouTuber. Çikolata çikita. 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 I am a YouTuber. Çikolata çikita. Çikolata çikita. I am a YouTuber. Simsaroğlu Fırat Ergenekon. Çikolata çikita. Hadi bure, hadi bure, hadi bure, çikita, çikita, çiki, çiki, çikita. Hadi bure, çikita, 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 çiki, çiki, çikita. Dert tasasını boş versene, dert tasasını boş versene. Çikita, çiki, çiki, çikita, çiki, çiki, çikita, çiki, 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 çikita. Dert yarasını, dert yasasını, dert tasasını boş versene. YouTuber Simsaroğlu Fırat Ergenekon boş versene. Çikolata çikita, çikolata çikita, çikolata çikita, çikolata çikita, çiki çiki çikita, çikita. Boş versene. Gününü gün et, eğlensene. Gününü gün et, eğlensene. Gününü gün et, eğlensene. Gününü gün et, eğlensene. Çikolata çikita, çikolata çikita, çikolata çikita. Boş ver, boş ver. Her şeyi var dibine. Boş ver, boş ver. Her şeyi var dibine, var dibine. Çikolata çikita, çikolata çikita. Hadi more, hadi more. Çikolata çikita, çikolata çikita. Hadi more. Çikolata çikita, çikolata çikita. Hadi more. Çikolata çikita, çikolata çikita. Hadi more. Çikolata çikita, çikolata çikita, çikolata çikita, çikolata çikita. Çikolata çikita, çikolata çikita. Çikolata çikita, çikolata çikita. Hey, hey, hey. Hadi more, hadi more, hadi more. Bütün çıtırlar burada. Bütün çıtırlar burada. Bütün çıtırlar burada, burada.
Ne ortam var oralarda, ne ortam var oralarda. Bütün çıtırlar barlarda, bütün çıtırlar barlarda. Ne ortam var oralarda, ne ortam var oralarda. Dolarlara, eurolara, dolarlara, eurolara. Haydi koş sen de git, git, git barlara. Haydi koş, haydi koş, haydi koş, haydi koş. Sen de git barlara, haydi koş, haydi koş. Sen de git barlara, sen de git barlara. Hadi mure, hadi mure. Çikolata çikita, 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 çikolata çikita. Oh çikolata, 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 çikolata çikita, çikolata çikita, çikolata çikita. Evet. Sosyeteye dalacaksın. Medyatik bir kız bulacaksın. Sosyeteye dalacaksın. Medyatik bir kız bulacaksın. Bir kız bulacaksın. Gazetelere çıkacaksın. Gazetelere çıkacaksın. Oğlum inan sen patlayacaksın. Fırat Sahaf inan sen patlayacaksın. YouTuber Fırat Sahaf inan sen patlayacaksın. Patlayacaksın. Patlamaya az kaldı. Sen patlayacaksın. YouTuber Fırat patlayacaksın. Gazetelere çıkacaksın. Medyatik bir kız bulacaksın. Gazetelere çıkacaksın. Oğlum inan, inan sen Fırat Sahaf sen inan patlayacaksın. Patlayacaksın. İnan ki 1 milyon satacaksın. İnan ki 1 milyon satacaksın. 1 milyon YouTuber abonesi bulacaksın. İnan Fırat Sahaf, inan sen başaracaksın. Hadi mure çikolata çikita. Haydi mure çikolata çikita. Haydi mure çikolata çikita, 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 çikolata. Haydi mure çikolata çikita, çikolata çikita. Çok değerli takipçilerim, bütün bayram sürecince eğlencelerim has safhasında devam edecek. Takipte kalın, kanalıma abone olun. Simsaroğlu Fırat Ergenekon hepinizi seviyor. Saygılar, hürmetler, sevgiler. Çikolata, çikolata.